Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar efendim. Yepyeni bir One Man Squad bölümüyle Military haritasında karşınızdayım arkadaşlar. Efendim şu önce dışarıdan gelen bot seslerine bir dikkatlice bakayım arkadaşlar. Şuradan görünüyor ama tamam, adamı vurmayı başardım da yerde çekemiyorum. Bir tane şurada var. İki tane değdi. Ha tamam, o da bayıldı. Süper. Tamam, siftah killlerimiz botlardan oldu arkadaşlar ama sıkıntı yok. Şimdi gerçek adamlara doğru bir rushlamaya çalışacağım. Şurada bir AKM var. Ben bunu alayım aslında. Uzak mesafelere karşı işimize yarayacaktır. Ve efendim şimdi şu öndeki military binalarına doğru bir rushlamak lazım da şu ne? Sanki ben burada bir tane yapay zeka görüyorum arkadaşlar. Tamam. Bunu çektik. Şu military binasında adam vardı gibi ya. Daha ben birinci killimi alıyorum oğlum. Botlara ne oldu? Bak rushladılar gibi. Hatta adamı görebiliyorum sanki. Çok inceden bir deneyeceğim. Allah Allah. <laughs> Adam gibi bir şey vardı orada ama hiç mermi değmedi. Benim izlediğim oyunu oynadığım monitörden. Oğlum bu adam beni nasıl bu kadar net görüyor ya? Susturucum da var benim bak. Bayıldı. Çekebilir miyim? Bak şurada bir ince bak kafa hareket ediyor. Oy yedi lan. Bunu beklemiyordum. Şu öndeki şeye, öndeki eğime geçersem arkadaşlar ve arkalanmazsam ben bunları burada öldürürüm. Evet şimdi abicim. Abicim, abicim, abicim. Bu adam nerede acaba arkadaşlar? Şöyle el bombasıyla şu köşeyi bir sıkıştıralım. Geri gitmem lazım. Patlayan olmadı, ölen de olmadı, bayılan da olmadı. Atladı arkadaşlar, diğer tarafa doğru geçiyor. Muhtemelen benim buradan gittiğimi düşündü. Şimdi ben onların üzerine doğru buradan rushlarsam çok kaliteli olur. Çok da güzel olur diye düşünüyorum. Hadi bakalım, iki tane baygınımız var. Bildiğim kadarıyla kimseyi de burada tutmadılar. Yalnız bunlar ne alaka? İçeride iki tane adam var. 3 mü acaba? 1 2, hadi bakayım. One man squad kardeşim. Arkadaşlar yaptık gene oyunumuzu. Şimdi bunların 4 tanesi aynı binaya girmiş de aynı binanın içinde mi pusmuşlar? Aa, bunlar kafayı yemiş ya. Bunlar gerçekten kafayı yemiş arkadaşlar. Evet efendim, YouTube'dan yavaş yavaş 7000 aboneye doğru giderken arkadaşlar şöyle ücretsiz bir şekilde sayfamıza destek olmak adına takip edip abone olursanız çok güzel olur. Abone olan, destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir tane arkadan bot sesimiz var. Şunları topladıktan sonra onu da alacağım şöyle arkadaşlar. 8. kere de aradan çekiyorum. Bir tane daha bot geldi sanki. Aynen, 9. kelimizi de buradan alıyoruz. Bak burada 6x varmış. Bu 6x alıp kullanırsam daha iyi olur M416'da. Vektöre bak ya. Vektör bu kadar hasar veriyor muydu arkadaşlar? Tam kafası şeyden görünüyor bak. Kapıdan görünüyor. Tam arkada. Ona bence kar 98 atışı gidebilir. Sabit. Bakıyor. Bakıyor ama mermiyi kafasına yiyor arkadaşlar. Boost'u basıyoruz. Direkt rushlıyoruz. Beklemiyoruz abi. Gidiyorum. Umarım tektir arkadaşlar. Çekeriz. Çünkü mesafe çok uzadı.
Neredesin canım? Ayak izi çıkıyor haritada ama kendisi yok. Bunu da çekelim şöyle. Tamam, şunu da yere atıyorum. Şunu da bak, 6x ne kadar çok dürbün çıktı lan. Abicim. Arkadaşlar 2-3 kişi beraber gene rushladılar gibi sanki ama. Zaten 10 çıktık da hani 15'i falan zorlayacağız gibi botlarla beraber. Adamın üzerine doğru gideceğim ama arkadaşlar tam nerede onu bilmiyorum. Böyle bir el bombasıyla deneyelim diyecektim. Adam geriye doğru kaçmaya başladı. Bir dakika. İki tane adam var burada. Burada iki tane adam var arkadaşlar. Bir değil bak burası. Pim çektiğim zaman direkt benim üzerime oynuyorlar. Yani bir hareketleniyorlar. Bir molotof çekildi oradan. Buradan görünmüyor adamlar. Bunlar ne yapıyor ya? Akıl oyunları deniyorlar benim üzerimde. Şöyle bir el bombasıyla şurayı bir rahatsız edelim. Ondan sonra hemen diğer tarafa döneceğiz. Bak bu sefer sol kapıya atacağım arkadaşlar. Tamam, oradan da yerlerse. Umarım benim pim sesini duyamıyorlardır şu an. Bir tane daha aynı yere. Hop geldi adam. Üzerime doğru oynadı. Tamam, biri bayıldı arkadaşlar. Şimdi bir rushlama sırası bende. Lan bu baygınmış. Koşma sesi geliyordu buradan. Buradan aynı yerden. Köşede mi acaba? Nerede lan? Ya bırak oğlum, Allah'ını seversen ya. Efendim öldük öldük dirildik arkadaşlar. Tekrardan kayıttayız. Lan çıkamadım. Kaç kişi geliyor? Vallahi 20 tane adam üzerime doğru rushlıyor arkadaşlar. Buradan hayatta kalabilirsem eğer var ya harika olur ama. Öyle bir imkan var mı acaba? Üst kattan sırf üst katta 7-8 tane adam var herhalde. Şuradan bir yukarı doğru çıkıyorum arkadaşlar. Adamlar zaten savaşıyor. Fırsatçılık yapalım. Aa bunlar bu katta değil. Bak buradaymış ya. Bak geliyor. Gel abi. Aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel. Aşağıda karşılayayım seni. Şuradan dışarıdan. Oo, dışarıdan da diğer takım bunları rushlıyor. Ben arada. Aa mermi bitti. Şunu da çalmam lazım. O kill de benim, o kill de benim. Benim o. Tamam. İki tanesi gitti arkadaşlar. Bir tane daha adam var. Aynı yerden. Nereye gidiyorsun? Bunu çekiyorum, içeri kaçıyorum abi. Bunu çekiyorum, içeri doğru kaçıyorum. Ondan sonra şu bandajlara dönelim şurada. Kit de basabilirim. Birbirlerine bomba atıyorlar. Atsınlar abi. Atsınlar. Ben şuradan bir mermisiyle bir şeyler. Hop. Arabanın olduğu yerde. Yeleğini kırmasaydım çok iyiydi arkadaşlar ya. UMP'miz var. Şimdi ikinci silah olarak UMP'ye geçeceğim. Birinde de zaten M416, M16A4 var. Çatıda hala adamlar var. Onlara da güzel bir rush atmamız gerek.
Hop. Kardeşim bir dakika, bir dakika. Sakin. Bir sakin. Allah alttan da geliyor, üstten de geliyor. Her yerden geliyor. Rushlıyorum ben. Seni de çekiyorum. Sen de git lobiye. Bir kit dönmem lazım. Ondan sonra yukarı rush atacağım arkadaşlar. <laughs> Nasıl bir maç oldu ya. Son zamanlar nefes alamadan oynuyoruz. Oynamaya çalışıyoruz. Bir türlü dikiş tutturamıyoruz arkadaşlar. Şu arada sanki görünüyor mu? Bir üstte de olabilir. Arada da olabilir. Üstte ya. Merdivendeymiş abicim. Merdivendeymiş. Mermim bitti. Bana mermi kaynağı lazım. Dışarıdan birisi rushlıyor arkadaşlar. Gene aynı binaya. Yukarıdakiler benim lan. Onlar benim arkadaşlarım. Ben onlardan mermi alıyorum. Aa bu arada gene mermim bitmiş. 7 tane AKM mermisi kaldı. Gene dışarıdan ses var. Beynim şu an alev alıyor. Alev alıyor arkadaşlar. Aha M4 var. Aldım onu. Tamam. Tekrar yukarı. Abi buradaki yukarıdaki adamlar ben bu yukarı çıkınca nasıl saklanıyorlar ya? Arkadaşlar galiba aşağıdan bastılar mı? Yok basmadılar. Oo bunlar gene doldurmuş burayı ya. Merdivende biri pusuyor, direkte biri, kapının içinde biri. Şu bir. Az bekle, az bekle. O direkteki arkadaş. Oğlum var ya, hata yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Sanki yapacak gibi bir tanesi. Yaptı. Tamam, şimdi merdivende bir tane rakibimiz var karşıda. Hadi merdivendeki. Hadi merdivendeki. Göster kendini. Göstermiyor. Aha gösteriyor. Hadi lan. Bir dakika. Ona ne avradını. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bütün takımı bitirdim arkadaşlar. Daha böyle bir temizlik yok. Boğazım ağrıdı çığlık atmaktan. Livik yanıyor alev alev. Gençler. Aşağıdakiler. Gelmeyin. <laughs> La 2 dakika bir loot yapayım ya. Demedi hiç mermi. Üçüncüsü de geliyor. Hiç mermi demedi. Kit basmam lazım. Kit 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 kit. Aa kitim yok benim. Bandajım var sadece. 2 bandaj daha dönsem. Ama mermim de yokmuş ki. Biri de gökten indi yeni. Bu ne? Püh Allah. Aha kit geldi. Kit geldi arkadaşlar. Bas kiti. Aşağıda 500 tane adam var şu an. Aşağı yanıyor. Sağdan bir, soldan bir adam. Bombanın pimini çekti arkadaşlar. Şimdi çok kötü sıkıştım ya. Attı bombayı. Sekti güzel. Tamam bombayı dojladık. Sakin kalmaya çalışıyorum. Hiçbir şeyim yok ki elimde. Bir bomba daha mı geldi? At.
Ananı avradım ya. Çok sıkıştım, çok. Hiç bırakmadılar ki. Evet, yeniden Livik'teyiz arkadaşlar. Çok çok sıkıştırdılar beni ya. Buraya gel. <laughs> Gel de seni şöyle bir havada avlayayım. <laughs> Evet canım benim. Şimdi karşıdaki çatı dolu. Arkadaşlar bu sefer win alacağız, inanıyorum. Bak şuradan şu pompalıyı bir alırsam. Bekle lan. Bak alıyorum bunu. Ben bunu da sana bile rushlarım. Ben takıl oralarda. Şu kafamı kapatacak bir şapka bulayım da kendime. O ne vurdum be? Tamam, solda da adamı gördünüz mü? Tamam, siz görmeseniz de o bizi görmüş arkadaşlar. Şu aradan yine kendimizi bir şekilde buraya sıkıştırmaya başardık. Ya, bu Livik niye hep böyle oluyor bilmiyorum. Sürekli bir rakipler, adamlar, her şey bir üst üste geliyor arkadaşlar. Bir şeyler oluyor, bir sıkışıyoruz. Botla değil lan. İki kili birden alabilir miyiz? Öteki kill de sanki bizimdi. Şu an çaldırmazsam çok iyi olur. Şuradan vuracağım. Galiba çaldırdık arkadaşlar. Şu uzakta merdivenden bak. Biri de şuradan bakıyor. Çal kardeşim killeri. Hadi çal, çalabiliyorsan şimdi. Zaten çaldı da. Bir mermi daha. Bir mermi daha. Sadece tek bir tane daha ilerse o adam bayılır gibi. El bombası merdivenden içeri giriyor, adam bayıltıyor. Hadi mükemmel senaryo yapıştır. Geliyor mu? Geliyor mu? Aşağı düşmedi arkadaşlar. Çatıda patladı. Biraz daha gitmesi gerekiyordu ileri. Bak kaçıyor adam. Diğeri de sürünerek kaçıyor. Şuradan bir tane geçerken değse. Değmedi. Arkadaşlar bir anda ne oldu lan böyle, bir sürü adam vardı oyunda, hepsi birden eksili verdi. Hiçbir yerde adam kalmadı. Bak şurada bir tane kayada pusan var. Tamam, çok güzel, hassas bir ayar. Bak bir tane önümüze gidiyor. Vallahi bayıldı, süper. Bir tane de önümüze koşuyor. Bu da gerçek. Bunların alayı gerçek oğlum. Sağ sol, Allah, her yerden adam geliyor lan. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz lan? Kafamı çeviriyorum. Ha, adam değilmiş bu. Her taraftan biri koşuyor, biri rushlıyor, biri arabadan iniyor. <laughs> Bir anda bir şeyler oluverdi, hiçbir şey anlayamadım arkadaşlar. Kill sayımız bir anda 5 tane birden arttı. Kardeşim daha ölmeyeceksin mi? Türk Silahlı Kuvvetlerine bağlısın ama bu kadar da canı yoktur herhalde askerlerin daha.
Tamam ama bunlar silahlarını bırakmış öyle koşuyorlar arkadaşlar. Bunlar galiba bunların amacı şey, taş kafa çok ölüyor. Malum bu arkadaş biraz kolsuz bir arkadaş. Biz bu adama bir win verelim de adamın keyfi yerine gelsin oyuncuları olabilir bu adamlar arkadaşlar. Yoksa <laughs> bu kadar adamın aynı anda işte oyuna düşüp de sağa sola böyle silahlarını bırakıp koşması çok normal şeyler değil açıkçası. Efendim neyse beni ilgilendirmez. Ben 10 tane kelime aldım sevgili arkadaşlar. Fena da gitmiyoruz şu anda. Şöyle sizlere zahmet ufak bir ricam olacak. Hani beğenip paylaşırsanız benim için müthiş destek olur. Özellikle YouTube'dan izleyen arkadaşlar. Bu videoları ben Facebook'ta da paylaşıyorum. Hani onlardan ricam ücretsiz bir şekilde abone olarak destek olursa gerçekten muhteşem olur. Hepinize çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık abi şimdi. Karşıda bir sis var. Bir sprey sesi duyduk. Onlara doğru hemen yönelmek lazım. Evet abicim, şimdi ben yerimi aldım, çatıdayım. Şu sağdan tarladan ses geliyordu ama hiç kimse görünmüyor oradan. Bak bir tane hop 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 hop. Beklemediğim bir bölgeden adam geldi. Önümüzden de bir tane sanıyorum yapay zeka koşuyor. Yapay zekayı bir alalım. Onunkini başkasına gitmesin. Şimdi şu arkadan şu mu? Mükemmel sprey. Mükemmel. Direkt adamı da çektim. Nils Ole. Arkadaşı Konstantiniye. Onu baydım ama şuradan biri bana sprey attı. Onu göremedim arkadaşlar. Şimdi ben anlamadım. Bak ağaçtan da biri çok inceden kafasını gösteriyor. Şu en bir değil de ikinci ağaçtan. Lan lan lan, hayır, çatıdan düşmemem lazım. Bu kadar adamın burada ne işi var oğlum ya? Oyun durdu durdu durdu. En sonunda en kritik yerine geldi. İyice bir heybetlendi arkadaşlar. Herkes bir anda sıkmaya başladı. Hepsi aynı takım desem olamazlar. Şuradan incecik bir gösterirse bir vurmayı deneyeceğim ama sağdan ateş edenleri göremiyorum. Yani nereden ediyorlarsa. Bak şu. Adamın yerini gördünüz mü? Yeri çok yakına gelmiş. Zıplama sesini duydum onun. Aha geliyor hatta önümüze doğru. Bu öndeki kayada arkadaşlar ama arkada support'u var. Destek olacak. 21 tane mermim kaldı. Bu adamı baydık. Bu adamı çekemiyorum. Arkadan destek oluyorlar. Şu soldan geliyor. Oy oy oy, süper. O da bayıldı. 6 oyuncu, 3'ü baygın. Kendimi de sayıyorum baygın olarak. 3'ü baygın. 3 tane oyuncu kaldı arkadaşlar. Şu ne? Bu da mı ayakta? Ben bunu baydıydım az önce. <laughs> Tekrardan dirilmiş. 9 canlı kedi mübarek ya. Şunu bir çekelim. Hiç kafa sallama Kakashi. Seninle konuşamayız. Sende bir 556 var mıydı?
Onu da çektik. Ha, şimdi sadece 3 tane rakip kaldı. Ver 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 ver. Ben boşuna loot yapmışım. Adamdaki loot'a bak. Bu arada alan geliyor arkadaşlar. Alan adama vermiş. Ben bunu görmedim. Ben bunu görmedim. Şimdi nereye doğru gidebilirim? Bu adam nerede acaba? Avuklu adam. Bak biri alanı öldü. Biri daha gitti. Son 2 rakip. Sadece 2 tane rakibimiz kaldı arkadaşlar. 15 tane kill var. Hedef. Aa, sonuncuların hepsini alırsam 17 oluyordu. Oğlum win alırsam o zaman çok güzel olacak. 17'de 17'ye tamamlayabileceğiz bu kill arkadaşlar. Bu adam hala oraya bakıyor. Abo! <laughs> Şaka yapıyorsun. Gerçekten şaka yapıyorsun. Adamın ağır çekimde arkadaşlar, editlerken unutmazsam koyacağım burayı. 7 hasarı gördünüz değil mi? Headshot, headshot, body shot, body shot. Galiba bug'a girdi mermiler. O kadar mermi yiyip de ölmeyen adam mı olur? Çok saçma. Bundan biri bize bakıyor. Tamam, onu da yolcu ettik. Son bir tane adam kaldı. Şu eğimden. Tamam, bir tane yedi arkadaşlar. Şu eğimden geçiyorum şimdi. Kill'imiz 16. Win almamız lazım. Bu maç win'i hak ediyor. Başı biraz böyle çok iyi değildi ama sonları çok aksiyonlu geçti. Böyle öne doğru arkadaşlar. Bu adam sanıyorum alanda da değil. Alanın dışında gibi geldi bana. Tam emin değilim ama. Böyle arkadaşlar kaya tarafına doğru bir el bombası. <laughs> Az daha bana sekiyordu bu arada. Ben bu çaktırmayın. Bir tane. TSK kardeşim. 17 kill. Winner, winner, winner arkadaşlar. Çok yorucu bir maçtı ama harikaydı. Efendim 17 kill 2500 hasarlı bir maç sizlerleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben bu videonun, bu maçın genel olarak son zamanların en iyi maçlarından birisi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten kaliteli ve rush atarken benim yorulduğum bir seri oldu. Umarım hoşunuza gider izlerken. Işıklar kapalı, çok yorgunum, gözlerimi tam açamıyorum diye bu aralar kameraları, şeyleri, PUBG videolarını kamerasız çekmeye çalışıyorum. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. YouTube'dan izleyenlere son ufak bir duyurum var arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. 7000 aboneye doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Hoşçakalın.